Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız. Teşekkür ediyor sizlere. Ben mikrofonu Sayın Genel Başkanımıza veriyorum.
İnşallah 1 Kasım'da onu gerçekleştiririz. Beraber olursak, birlikte olursak, birlikte yürürsek, çocuklarımızı düşünürsek, vatanımızı, bayrağımızı düşünürsek inşallah 1 Kasım'da Türkiye bir tarih yazacak. Cumhuriyet tarihinin en büyük krizlerini yaşıyoruz şu anda. Ekonomi kötü durumda. İşsizlik diz boyu. Dış politika felaket. 2 milyon 225 bin Suriyeli var. Ne olduğu, nereye gittikleri belli değil. İş istiyorlar. Bizim çocuklarımız da işsiz. Eğitim politikası. Anneler çocuklarını hangi okula gönderdiklerini bilmiyorlar. Bir şey var. 1 Kasım'dan sonra, 1 Kasım'dan sonra emekliye iki maaş ikramiye vermeye hazır mısınız? Ramazan bayramında ve Kurban bayramında birer maaş ikramiye vermeye hazır mısınız? Asgari ücretin net, vergisiz 1500 lira olmasına hazır mısınız? Her ailenin geliri 720 liranın altına düşmesin. Her evde tencere kaynasın, her evde bereket olsun demeye hazır mısınız? Türkiye'de çocuklar yatağa aç girmesin. Buna hazır mısınız? Taşeron işçilik olmasın, 4C uygulaması olmasın. Buna hazır mısınız? Çiftçiye mazot 1 lira 80 kuruştan verilsin. Buna hazır mısınız? Narenciye üreticisi ürettiği ürünün bedelini alsın. Buna hazır mısınız? Siz hazırsanız vallahi de billahi de ben de hazırım. Ben de hazırım. Ben de hazırım. Benim kişisel bir hesabım yok. Aldığım maaş çok şükür bizi geçindiriyor. Öyle saray merakım da yok, villa merakım da yok. Benim derdim bu ülkenin insanı. İşi varsa ben mutluyum. Çocuğunun işi varsa ben huzurluyum. Hiç kimsenin inancını siyaset konusu yapmadım. Hiç kimsenin yaşam tarzını siyaset konusu yapmadım. Hiç kimsenin kimliğini siyaset konusu yapmadım. Bana göre insan Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır ve benim başımın üstünde yeri vardır.
Sizi seviyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. Sizden yetki istiyorum. Ben saraydan yetki değil, milletten yetki istiyorum. Anlaşıldı ki tablo değişecek. Kuzu kuzu gelecekler diyor. Sen hiç meraklanma. Sen kuzu kuzu yetki vereceksin bana. Kuzu kuzu. Milletin iradesinin önünde hiçbir güç duramaz. Sizin gücünüz bütün güçlerin üstündedir. Sizin her oyunuz çok değerlidir. Sandığa gitmiyorum sakın demeyin. Bir oyla bir şey değişmez sakın demeyin. Bir oy altın değerindedir. Cumhuriyetimizi oylayacağız. Demokrasimizi oylayacağız. Artık kavgadan bıktık. Kavga olmasın. Huzur istiyor millet. Sokakta rahat gezmek istiyor. Herkesin işi aşı olsun istiyor. Çocuk askerden geldi, kızım büyüdü, bir işi olsun istiyor. Eğer bir evde bir işsiz varsa emin olun o evde huzur yoktur. Ne zaman iş bulacak çocuk diye. O nedenle hepimize düşen görev var. Ülkemizin geleceğini düşüneceğiz. Bakın burası dünyanın en güzel coğrafyalarından birisi. Narenciyenin merkezi burası. 10 yıldır fiyatı değişmedi. 10 yıldır. Elektrik arttı, mazotu arttı, gübresi arttı, suyun fiyatı arttı, her şeyin fiyatı arttı. Üreticinin ürettiği ürünün fiyatı bir türlü artmıyor. Biz artıracağız. Onun alın terinin karşılığını ona vereceğiz. Alın terinin karşılığını alacak. Çiftçi kazanınca kim kazanacak? Esnaf kazanacak. Gidip alışveriş yapacak. Emekliye iki maaş ikramiye verince kim kazanacak? Esnaf kazanacak. Gidecek fırından alışveriş yapacak, bakkaldan alışveriş yapacak, torunlarına harçlık verecek. Daha ne istiyoruz biz? Her evde huzur olsun istiyorum. Her evde mutluluk olsun istiyorum. İnsanlar sokaklarda çatık kaşlı gezmesinler istiyorum. Kimse kimseyi ötekileştirmesin istiyorum. 78 milyonu kucaklamak istiyoruz. Bu güzel ülkede beraberce kardeş içinde, kardeş gibi yaşamak istiyoruz. Emin olun, gelen şehitlerden siz ne kadar rahatsızsanız biz de o kadar rahatsızız. Yazık günah, gencecik fidan gibi çocuklarımız şehit oluyorlar. Hiç kimse, hiç kimse bizim milliyetçiliğimizi sorgulayamaz. Onu da çok rahat söylüyorum. Biz rahmetli Ecevit'in geleneğinden geliyoruz. Ecevit'e söylemişler, söylediği şu: biz milliyetçiliğimizi Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına yazdık demiş. Daha ne desin?
Biz Ecevit'in geleneğinden geliyoruz. Ne diyordu rahmetli Ecevit? Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen diyordu. Aynı şeyi söylüyoruz. Ne ezen olsun ne ezilen olsun. İnsanca hakça bir düzen olsun. Benim yolum daha var, gideceğim. Bir ilçe daha bekliyor. Oraya da bir saatlik gecikmeyle gideceğim. Baştan söylediğimi bir daha söyleyeyim. Sizi seviyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. Size hiçbir karşılık beklemeden hizmet etmek istiyorum. En büyük özelliğimiz, bizi her şekilde eleştirebilirsiniz. Ama biz kul hakkı yemeyiz. Herkesin hakkına saygı gösteririz. Herkesin cebi para görsün isteriz. Herkes huzurlu olsun isteriz. Biz bunu isteriz. Ve sakın şu cümleyi de unutmayın. Davutoğlu saraya çalışır, Kılıçdaroğlu halka çalışır. Çok teşekkür ederim. Unutmuyoruz değil mi? Davutoğlu saraya çalışır. Kılıçdaroğlu size, yani halka çalışır. Halk için çalışır. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sakın ola ki 1 Kasım'da sandığa gitmeyi ihmal etmeyin. Hanımlar, beylerimiz belki hava güzel. Kahvede arkadaşlar okey için bekliyor diyebilirler. Sakın izin vermeyin. Tutun kolundan doğru sandığa götürün. Bütün umudum bu ülkenin gençliğinde, bu ülkenin kadınlarında, bu ülkenin insanlarında. Beraber bu ülkeyi şaha kaldıracağız inşallah. Beraber, birlikte yapacağız. Herkesin kazancı fakat hortumcuların kaybettiği bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Sağ olun, var olun diyorum. Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyoruz. Geldi mi? Sevgili Payaslar, zamanı geldi mi? Kemal Kılıçdaroğlu'na 1 Kasım'da yol arkadaşı olacak mısınız? O zaman ben sizlere 1 Kasım'ın Başbakanını Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız. Ben sizleri Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla baş başa bırakıyorum.
Gitsin artık vakti geldi.
Biraz gecikerek geldik. Kusura bakmayın. Yolumuz uzundu. Daha iki ilçeye gideceğiz. Size kısaca şunu söyleyeyim. Kısaca şunu söyleyeyim. Emekliye Ramazan bayramında ve Kurban bayramında birer maaş ikramiye vermeye hazır mıyız? İşsizlik belasını bu ülkeden çıkarmaya hazır mıyız? Her evde tencere kaynasın, her evde bereket olsun. Buna hazır mıyız? Taşeron işçiliği bitireceğiz. Buna hazır mıyız? Asgari ücret net 1500 lira olacak. Buna hazır mıyız? 2B sorununu bir türlü çözemediler. CHP iktidarında bunu çözmeye hazır mıyız? Siz hazırsanız ben de hazırım. Beraber yola çıkacağız. Yüz binleriz, milyonlarız. 1 Kasım'da Allah'ın izniyle Türkiye'yi bu terör belasından kurtaracağım. 1 Kasım'da Allah'ın izniyle Suriye'ye barışı getireceğim. Suriyeli kardeşlerimizi de kendi ülkelerine göndereceğim. 13 yılda bir şey yapamadılar. 13 yılda ne yaptılar Allah aşkına? Ne yaptılar? İşsizliği mi bitirdiler? Yoksulluğu mu bitirdiler? Taşeron işçiliği mi bitirdiler? Vatandaşa hesap mı verdiler? Esnafın sorununu mu çözdüler? Çiftçinin sorununu mu çözdüler? Sadece kendi ceplerini doldurdular. Sadece. Benim size sözüm, bu ülkede CHP iktidarından halk kazanacak, işçi kazanacak, köylü kazanacak, esnaf kazanacak, emekli kazanacak, tüccar kazanacak, sanayi kazanacak, herkes kazanacak. Sadece ve sadece hortumcular kaybedecek. Sözüm söz, yoksulluğu bitireceğim. Hiçbir ailenin geliri 720 liranın altında olmayacak. Hiçbir ailenin geliri. Her evde huzur olacak. Her evde bereket olacak. Anneler çocuklarını, sevgili anneler, çocuklarınızı tam gün okula göndereceksiniz. Sabah gidecek, akşam gelecek. Beslenme çantası olmayacak. Öğle yemeğini çocuklarınız öğretmenleriyle beraber okulda hiçbir bedel ödemeden yiyecekler.
Öğretmeni baş tacı yapacağız. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz öğretmeni baş tacı yapacağız. Toplumun lideri ve önderi yapacağız. O açıdan söylüyorum. Bunları yapmaya hazırsak 1 Kasım'da bize görev düşüyor. 1 Kasım'da sandığa gideceğiz. Yeni bir tarih yazacağız. Yeni bir başlangıç yapacağız ve Türkiye'yi Orta Doğu batağından kurtaracağız. Türkiye'yi terör belasından kurtaracağız. Benim umudum da sizsiniz. Beraber. Sevgili gençler, size de iki çift lafım var. Sevgili gençler, CHP iktidarında sizi biz potansiyel suçlu olarak görmeyeceğiz. Çocuklarımızı umudumuz ve geleceğimiz olarak göreceğiz. Bizim geleceğimizsiniz. Bizim umudumuzsunuz. Nasıl bir ağacın filizleri olduğu zaman o ağaç büyürse siz de bizim filizlerimizsiniz. Büyüyeceksiniz. Gençsiniz. Önünüze hiçbir engel bırakmayacağım sizin. Bütün engelleri kaldıracağım. Siz bizden daha iyi yetişeceksiniz. Bizden daha iyi Türkiye'yi kalkındıracaksınız ve büyüteceksiniz. Buna yürekten inanıyorum. Ayrıca gençler, sizin için hiçbir yasak olmayacak. Bütün meydanlar sizin olacak. Meydanlarda halay çekeceksiniz, türküler söyleyeceksiniz, enerjinizi boşaltacaksınız. Çünkü biz gence ve gençlere güveniyoruz. Size güveniyoruz. Lütfü Başkan ciddi yatırımlar yapıyor. Bütün engellere rağmen, bütün engellemelere rağmen güzel yatırımlar yapıyor. Göreceksiniz Payas'ı da, İskenderun'u da, Belen'i de, Dört Yol'u da gerçekten modern birer kent haline getirecek. Altyapıyı bitirecek, üst yapıyı bitirecek, suyu, kanalizasyonu her şeyi çözecek. Göreceksiniz. Parkları, bahçeleri olacak. Çocuklar, anneler gidecekler rahat, huzur içinde bir kentte gezecekler. Benim daha yolum uzun. Size şükranlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Bir şeyi sakın unutmayın. Bir şeyi sakın unutmayın. Davutoğlu saray için çalışır, Kılıçdaroğlu halk için çalışır.
Her yerde söyleyebilirsiniz. Rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Zaten o da inkar etmiyor. Davutoğlu saray için çalışıyor. Kılıçdaroğlu halk için çalışıyor ve çalışacak. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Müziği kapatın hemen, izin verirseniz ben sizlere milletvekili adaylarımızı takdim edeceğim. Hemen ardından 1 Kasım'ın Başbakanı, Anadolu'nun Kemal'i, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı Kemal Kılıçdaroğlu'yla sizleri baş başa bırakacağım. 26. dönemde adayımızı temsil edecek bizlerle sizleri buluşturan ilçe başkanımız Ali Saral aramıza hoş geldiniz diyorum. Servet Mollaoğlu, Dilan Bedir ve
Bizim çeşitli kademelerinde emek etmiş değerli büyüklerim, hanımefendiler, çok kıymetli.
1 Kasım'da Kemal Kılıçdaroğlu'na yol arkadaşı olacak mısınız? Olacak mısınız? Zamanı geldi mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun başbakan olma vakti geldi mi? O zaman ben sizlere yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan lider Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor Sayın Genel Başkanımız. Ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı, Cumhuriyeti kuran Parti'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla ben sizleri baş başa bırakıyorum sevgiler sevgiler.
Daha önce Ersin'e gelmiştim. Şenliğiniz vardı. Ben de o zamanlar yeni genel başkan olmuştum. Şimdi ikinci kez geliyorum. Biraz beklettim, kusura bakmayın. Sizinle beraber olmaktan onur ve şeref duyuyorum.
Ben de Erzin'le, Erzinlilerle gurur duyuyorum, onur duyuyorum. İnşallah 1 Kasım'da tarih yazacağız. İnşallah. Şimdi size soruyorum. Beni Erzinli kabul ederseniz bundan büyük bir onur duyarım. Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinlediniz. O size hizmet ediyor. Sizden gelen her kuruş verginin hesabını veriyor. Her parayı sizin için, sizin rahat etmeniz için harcıyor. Şimdi ben size 1 Kasım'da neleri yapacağız ve nelere hazır olmalıyız, onu soracağım. 1 Kasım'da emeklilere Ramazan Bayramı'nda ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye vermeye hazır mısınız? 1 Kasım'da vatandaşı borç batağından kurtarmaya hazır mısınız? Narenciye üreticisinin alın terinin karşılığını vermeye hazır mısınız? Asgari ücret vergisiz net 1500 lira olacak. Buna hazır mısınız? 800 bin taşeron işçisine kadro vermeye, onların insanca yaşamalarını sağlamaya hazır mısınız? Siz hazırsanız vallahi de billahi de ben de hazırım. Ben de hazırım. 13 yıldır yönetiyorlar ülkeyi. 13 yıl. 13 yıldır Türkiye'yi nereye getirdiler? Bir tane dostumuz bir ülke bırakmadılar. Suriye'yle kavgalıyız. Mısır'la kavgalıyız. Libya'yla kavgalıyız. İran'la kavgalıyız. Irak'la kavgalıyız. Ya bu kavgadan kim ne fayda gördü? Diyorlar turist gelmiyor. E kavga ettin herkesle, niye gelsin? Malımızı satamıyoruz. E kavga etti, niye bizim malımızı alsın? Tır şoförleri, kamyon şoförleri kamyonlarını, tırlarını satıyorlar. E diyorlar boşu boşuna dünyanın parasını veriyoruz. SRC belgesi, K1 belgesi, bir gelir elde edemiyoruz. En iyisi bunu satalım diyorlar. Vatandaşı bu hale getirdiler. Vatandaşı borç batağından kurtaracağım. Bu ülkeye güzelliği getireceğim. Bu ülkeye kardeşliği getireceğim. Bu ülkede her evde bereket, ülkede huzur olacak.
Gençler, size sözüm var. Bakın, son seçim bildirgesini gençlere adadım. Bu ülkenin nüfusunun yarısı genç. Ama bu iktidar sizi olağan şüpheli olarak görüyor. Ben sizi bu ülkenin umudu, Türkiye'nin güvencesi olarak görüyorum. Efendim, gençler meydana çıkacak yasak, tweet atacak yasak, sosyal medyada konuşacak yasak, maça gidecek yasak. Ya sen gençlere güvenmiyorsan ülkene güvenmiyorsun demektir. Ben gençlere güveniyorum. Onlar bizden daha iyi yetişmek zorunda. Onlar bizden daha iyi Türkiye'yi yönetecekler. Onlar bizim çocuklarımız. İnşallah 1 Kasım'da Türkiye Erzin'le gurur duyacak. Erzin bir tarih yazacak inşallah. Suriye politikasına bakın. 15 bin çocuk öldü, 15 bin çocuk. Binlerce insan öldü. 2 milyon 225 bin Suriyeli Türkiye'ye geldi. Bir kısmı başka ülkelere, Ürdün'e gitti. Şimdi Türkiye'den Avrupa'ya gitmeye çalışıyorlar. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Kim Suriye'ye silah gönderdi? Kim kardeşi kardeşe kırdırdı? Yazık günah değil mi? Müslümanı Müslümana kırdırmak yazık günah değil mi Allah aşkına? Hangi gerekçeyle? Ben onu bilmem, ben bunu bilmem, ben bunu düşman bilirim. Yeter ya, yeter. Milleti millete düşman etmeye kalktılar. Ben CHP'ye oy versin vermesin, CHP iktidarında 78 milyon yurttaşını kucaklayacak. Hiçbir ayrım yapmayacak. Hiçbir ayrım. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu ülkede kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, bütün millet kardeşçe yaşayacaktır. Bizim ülkemiz güzel. Dünyanın en güzel ülkesi. Birbirimize düşman haline getirdiler. Niye düşman haline geliyoruz? Niye kavga ediyoruz? Siyasette kavgadan bıktım. Siyaset köşeyi dönme Aracı değildir. Siyaset vatandaşı soyma aracı değildir. Siyaset vatandaşın inancını siyasete konu etmek değildir. Siyaset insanın kimliğini siyasete malzeme etmek değildir. Siyasetin konusu şudur. Vatandaşın oğlu işsiz mi? İş bulacaksın. Esnaf kazanamıyor mu? Esnafın kazanacağı ekonomi politikası uygulayacaksın. Çiftçi üretti, alın terinin karşılığını siyaset olarak vereceksin. Siyaset budur. Biz bunları bıraktık, birbirimize düşman olmaya başladık. Bunu kaldıracağız. Bu ülkeye huzuru, bu ülkeye barışı getireceğim. Sözüm söz. Anneler, size de bir çift sözüm var. Oğlunuzu, kızınızı rahatlıkla okula göndereceksiniz. Tam gün eğitim olacak, tam gün. Sabah gidecek, akşam evine gelecek. Beslenme çantası olmayacak. Çocuklarınız öğretmenle beraber öğle yemeklerini hiçbir bedel ödemeden okulda yiyecekler. Öğretmeni toplumun lideri yapacak. Şehitlerimiz, gazilerimiz var. Şehit yakınları ve gazilerimize söz verdim. Milletvekilleri hangi sağlık haklarından yararlanıyorsa şehit yakınları ve gazilerimiz de aynı haklardan yararlanacaklar. Onlar bizim onurumuz, onlar bizim gururumuz. Ben şimdi daha Ankara'ya gideceğim. Sağ olun. Bu sloganı rahmetli Ecevit için atardık. Rahmetli Ecevit. Ben Ecevit'in geleneğinden geliyorum. O nasıl haktan yanaysa ben de haktan yanayım. O derdi ki bizim milliyetçiliğimizi kimse sorgulayamaz. Biz milliyetçiliği Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına yazdık diyordu. Ve yine Ecevit derdi ki ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen. Evet, biz insanca hakça bir düzeni kuracağız. Emekliye iki maaş ikramiye, insanca hakça bir düzen için. Asgari ücret 1500 lira, insanca hakça bir düzen için. Taşeron işçiliğe kadro, insanca hakça bir düzen için. Her ailenin geliri en az 720 lira olacaktır. Fakirliği toprağa gömeceğiz, tarihe gömeceğiz. Bu güzel ülkede hiçbir aile ben fakirim demeyecektir. İnsanca hakça bir düzen için.
Gençleri umudumuz olarak göreceğiz. Onların bizden daha iyi yetişmesini sağlayacağız. Onların önündeki bütün engelleri, bütün yasakları kaldıracağız. Ve gençlere diyeceğiz ki sen sus değil, söz sende diyeceğiz. Sen konuşacaksın, gerekirse biz dinleyeceğiz. Çünkü sen bizden iyi yetiştin. Ben bilgisayarı onlar kadar iyi kullanamıyorum. Cep telefonunu onlar kadar iyi kullanamıyorum. Onlar bizden daha iyi yetiştiler. İnanıyorum ki Türkiye'yi bizden daha iyi yönetecekler. Bir şey daha